Selamlar gençler. Bugün sizlerle birlikte internetten tamamen ücretsiz bir şekilde hem YouTube abonesi kazanacağız hem de para kazanacağız. Evet arkadaşlar, doğru duydunuz. Hem ücretsiz bir şekilde YouTube kanalınıza abone kasabileceksiniz hem de internetten para kazanabileceksiniz. İkisini de aynı anda tek bir web siteden yapabileceğiz arkadaşlar. Detaylara geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Videoyu like atıp yorum atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Etkileşimi ne kadar çok arttırırsak o kadar çok insan ulaşırız. O kadar daha iyi kaliteli videolar gelir arkadaşlar. Bunu da yaparsanız çok sevinirim. Şimdi detaylarına geçelim. Açıklama kısmına web sitenin linkini bırakıyorum. Hiçbir şekilde sponsorlu veya herhangi bir içerik değil arkadaşlar. Kendim buldum, kullanmayı düşündüğüm bir web site. Hem ücretsiz bir şekilde abone kazanabileceksiniz hem de dediğim gibi para kazanabileceksiniz. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Hemen şöyle göstereyim. Kayıt ol aşaması var. Kayıt ol aşamasına gelip buradan bir öncelikle e-posta ve şifreyle kayıt oluyorsunuz. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Alt kısımda keşfet kısmında detayları açıklamışlar arkadaşlar. Buralara siz de bakarsınız. Burası aslında hem ücretli hem de ücretsiz bir şekilde kullanılabiliyor. Ancak ben size ücretli kısmını hiçbir şekilde önermiyorum. Bu tarz yerlere ücretli bir şekilde para yatırıp işte abone kasmaktır, şudur budur yapmaya gerek yok. Tamamen yüzde yüz organik bir şekilde ücretsiz olarak abone kazanacağız. Aynı zamanda da paramızı cebimize koyacağız arkadaşlar. İkisini de birlikte yapacağız. Şimdi giriş yapalım ve içeriden devam edelim. Hesaba giriş yaptığımızda bize bu şekilde bir ekran karşılıyor. Sizde de aynı şekilde olacaktır. Ben hesap bakiyesi gördüğünüz gibi iki kuruş var. Bunu denemek için zaten bir değiş tokuş yapmıştım. Bunu size göstereceğim. Şu anda hesabımız gördüğünüz üzere ücretsiz olarak gözüküyor. İsterseniz ücretli kısmına geçebilirsiniz. Ancak bence hiçbir şekilde gerek yok. Bu tarz yerlere ekstra para yatırmaya hiçbir şekilde gerek yok arkadaşlar. Peki öncelikle parayı nasıl kazanıyoruz? Bunu gösteriyorum. Sonra parayı nasıl aboneye dönüştürüyoruz? Yani nasıl abone kazanabiliyoruz? Sonrasında da bunu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle yapmamız gereken kısımları gösteriyorum. Sol tarafta web site trafik, YouTube izlenme veya YouTube izlediğin kadar kazan kısımları bulunuyor. Öncelikle web site trafiğe geldiğinizde arkadaşlar göz atmaya başla dediğinizde sizi bir web siteye yönlendirecek. Burada bir dakika bulunduğunuzda size parayı yatıracak arkadaşlar. Para yerine aslında daha doğrusu puan yatırıyorlar. Puanları da siz T L'yi hesap bakiyesine dönüştürebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada birkaç dakika beklemeniz gerekiyor. Ben şu anda beklemeyeceğim. Doğrudan diğer servisleri göstereceğim. Yani YouTube izlenme servisini göstereceğim. Şimdi YouTube izlenme servisine geldiğimizde burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar kırk altı puan, otuz puan, yirmi dört puan, on dokuz puan şeklinde puanlar var, videolar var. Peki biz buradan nasıl para kazanıyoruz? Hemen onu da şöyle göstereyim. Video izle kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Videoya tıkladık. Ulan video kullanılamıyor. Şansımıza bak ya. Diğer videoya tıklayalım. Gördüğünüz gibi video gözüküyor burada. Şimdi videoyu başlatıyorum. Sesini kapatıyorum ki herhangi bir ses gelmesin. Gördüğünüz gibi burada alt tarafta bir sayaç var. otuz saniyeye doğru sayıyor. Biz burada videoyu istersek atlayalım. Hiçbir şekilde fark etmiyor. otuz saniye boyunca bu videoyu izlediğimizde bize kaç coin verecek? kırk altı coin verecek. Her coin'in ne kadar T L'ye de denk geldiğini az sonra sizlerle birlikte göreceğiz arkadaşlar.
Burada gördüğünüz gibi yirmi saniye doldu. Şöyle bir otuz saniye dolduralım. Yani videoyu ilerletmenin size hiçbir şekilde faydası olmayacak. Sadece videoyu otuz saniye boyunca aktif bir şekilde açık bulundurmanız gerekiyor. iki saniye kaldı. bir saniye ve bitti. Şu anda bakın puanım yüz doksan. Diğer videoya geçmeyeceğim. Doğrudan puanımı göstermek istiyorum. Şöyle geç dedim. iki yüz otuz altı puana çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kırk altı puan hesabıma yattı. Ücretsiz bir şekilde muhtemelen iki yüz puan size de veriyor arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam herkese ücretsiz bir şekilde iki yüz puan veriyorlar. Şimdi biz bu puanlarla ne yapıyoruz? Tekrardan mesela YouTube izlenmesi veya YouTube izlediğin kadar kazan kısmını kullanabilirsiniz. Şu anda bu kısım yokmuş arkadaşlar. Yani izlediğin kadar kazan kısmında herhangi bir YouTube kanalı koymamışlar. Ancak YouTube izlenmeden doğrudan buradan puan kazanabiliyorsunuz ve bu arkadaşlar kolay kolay bitmiyor. Bakın videoyu izledim. Hemen alt kısımda yeni bir video daha geldi. Her biri arkadaşlar fix otuz saniye. Daha fazlası yok, daha azı yok. Hepsi otuz saniye ve videolar gerçek doğal insanlar. Siz de buraya bu şekilde reklamınızı verip videolarınızı otuz saniye izletebilirsiniz veya bunun haricinde abone kasma kısmı var. Bakın abone kasma kısmı, biz öncelikle buradan para kazanmaya bakacağız. Bu alt kısımda gördüğünüz gibi YouTube abone kısmı var. Buraya geliyorsunuz. Burada insanların kanalına abone olarak para kazanabiliyorsunuz. Ödül puanı kırk altı puan. Abone ol tuşuna basıyorsunuz. Kendi YouTube hesabınızda veya ekstra bir bunun için YouTube hesabı açabilirsiniz. Burası için abone ol tuşuna basarak kırk altı puanı elde edebilirsiniz arkadaşlar. Ben denemek için bu arkadaşın sayfasına abone olacağım. YouTube kanalına abone oldum. Abonelikleri eklendi dedi. Bu ana sayfaya geldim. Kontrol etti. Başarılı dedi ve iki yüz seksen iki puanım oldu. Yani kendi ana kanalınızda yapmanıza gerek yok. Farklı bir YouTube kanalından da buralara abone olarak para kazanabiliyorsunuz ve çok fazla görev bulunuyor arkadaşlar. Peki parayı kazandık. Hem YouTube video izlenmesi hem de abone olarak da buradan ekstra paralar kazanabiliyoruz. Bu parayı nasıl kullanabiliyoruz? İki şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Birincisi kendi YouTube kanalınızda insanları abone ettirebilirsiniz. İkincisi bu parayı T L'ye çevirip banka hesabınıza çekebilirsiniz. Biz öncelikle, yani daha doğrusu ben şunu göstermek istiyorum. Kendi YouTube kanalınıza nasıl insanları abone ettirirsiniz? Sol tarafta hesap ekle kısmına geliyorsunuz. Burada ne eklemek istiyorsunuz o yazıyor arkadaşlar. YouTube abone, YouTube izlet abone kas. Bu da var tabii ki de, istediğinizi kullanabilirsiniz. YouTube aboneye tıkladığınızda kanal linkinizi yazmanız gerekiyor. Bakın burada örnek olarak vermişler. Ben kendi kanalımdan örnek vereceğim arkadaşlar. Kendi ana sayfama geldiğimde normalde U C şey, yani sizde uzun bir şekilde gözükecektir. Ancak benim kısaltılmış linkim olduğu için benimki bu şekilde de çıkıyor arkadaşlar. Siz de bunu kullanabilirsiniz kendi YouTube kanalınız için. Öncelikle biz bu şekilde deneyelim. Ben daha önce henüz hesap eklemedim. Öncelikle bunu deneyelim. Zaten olup olmadığını görebiliriz. Tıklama başına maliyet diyor. Burada maliyeti düşürebilirsiniz veya maliyeti yükseltip en baş kısımda çıkıp herkese kanalınıza abone ettirebilirsiniz arkadaşlar. Atıyorum ben şu anda mesela video doğrudan görelim diye ben kırk yedi adet diyorum. Bir günde kaç kişi tıklasın, kanalınıza abone olsun. İsterseniz buradan yüz yapabilirsiniz veya isterseniz burada limitleri de ekleyebilirsiniz. bin, on bin hepsini yapabilirsiniz.
Cinsiyet olarak hepsi, ülke olarak da hepsini seçip hesap ekle tuşuna bastığınızda gördüğünüz gibi YouTube hesabı mevcut değil dedi. Hemen bunu düzeltelim. Buraya muhtemelen bütün kanal linkini ekleyeceğiz arkadaşlar. Şuraya hemen ben bir düzelteyim. Yani sadece kullanıcı adı olmuyormuş. Bakın bunu da sizlerle birlikte görmüş olduk. Evet, linkimi buldum arkadaşlar. Nasıl bulabilirsiniz? Hemen onu da şöyle göstereyim. YouTube Studio'ya gelerek bakın burada zaten kısaltılmış link gözüküyor. Yani daha öncesinde ben kısaltılmış link kullandığım için Mustafa Bilgiçli şeklinde olacak diye düşündüm ancak olmadı. YouTube Studio'ya geldiğinizde bakın burada channel'dan sonraki kısmı kopyalıyorsunuz. Bu size doğrudan çıkabilir. Ben de link kısaltma olduğu için ben de o şekilde gözüküyordu. Buradaki adrese linkinizi yapıştırıyorsunuz. Sadece yani bu ismi yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Tüm hesabı ekle diyorsunuz. Her ayarı aynı şekilde bırakıyorum ve şu anda eklendi olarak gözüküyor. Sayfalarım kısmına geliyorum. Buradan YouTube aboneye tıklıyorum. Gördüğünüz gibi bugünkü tıklamalar, toplam tıklamalar ve toplam tıklama başına maliyetim hepsi burada gözüküyor arkadaşlar. Muhtemelen burada görev yapan olduğu sürece bana buradan abone gelecek, ancak hesabımda puan olduğu sürece. Peki puanı nasıl toplayacağız? Bunu da zaten gösterdim. İsterseniz YouTube izlenmesiyle, isterseniz de YouTube abone olarak da bunu elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Muhtemelen diğer insanlarda şu anda en başta benim hesap çıkıyordur. Bu zaten ilerleyen zamanlarda abone de bana kazandırtacaktır. İsteyen arkadaşlar abone kazanmak için tamamen organik oluyor burada, çünkü insanlar görev yapıyor. Burada nasıl yapabilirsiniz? Buraya ekstra puan satın alarak da yapabilirsiniz. Bir puan karşılığında gördüğünüz üzere T L miktarı burada yazıyor. Peki biz buradaki paralarımızı T L'ye nasıl dönüştüreceğiz? Hemen onu da göstereyim arkadaşlar. Sağ tarafta puanı paraya çevir kısmı var. Buraya geliyorsunuz. Ben öncesinde yüz puan zaten çevirmiştim. yüz puan çevir dediğinizde gördüğünüz gibi iki kuruşa denk geliyor. Her yüz puan iki kuruş karşılığında T L kazanabiliyorsunuz. Buradan bu puanları da on T L'ye kadar kazandıktan sonra hesabınızda parayı çekebilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi puanım bir anda düştü. Neden düştü? Sayfalarım kısmına geliyorum. YouTube aboneye geliyorum. Yanlışlıkla iki kez tıklamışım arkadaşlar. Puanım bu yüzden düştü. Normalde yüz puan düşecektim. Hatta şu ara şuradan bakalım, gördüğünüz gibi iki kez tıklamışım yanlışlıkla. O yüzden iki yüz puan gitti ancak sıkıntı değil. Zaten ben burayı şu an henüz kullanmayacağım. Para yatırıp belki kullanabilirim YouTube abone kasmak için. Ancak çok fazla da tavsiye etmem. Bu tarz sitelerde izlenme kasmanız önerilmez. Ancak abone aslında kazanılabilir arkadaşlar. Son olarak para çekme aşamasında göstereyim. Para çek kısmına geliyorsunuz. Burada I B A N veya bankanızı veya paparanızı yazarak parayı çekebiliyorsunuz. Minimumda on T L olması gerekiyor arkadaşlar. Bu tarz bir siteydi. Hem YouTube abonesi kazanabiliyorsunuz hem T L olarak para kazanabiliyorsunuz. Bunların haricinde görevler kısmı var. Buradan da Google Play görevleri yaparak ekstra puanlar, paralar kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar da zaten burada yazıyor. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Web sitenin tanıtımı bu kadardı. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup yorum atmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.